Merhaba sevgili Oğlak Burçları, nasılsınız can dostlarım? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün sizin için on bir ve yirmi Haziran'a kadar genel bir Oğlak Burcu yorum yapacağım arkadaşlar. Yine her zamanki gibi herkes kendine uyan almasını rica edeceğim. Beğenilerinizi, yorumlarınızı lütfen eksik etmeyin. E, güzel yorumlar gel- geldikçe ben de mutlu oluyorum. Siz beğeni attıkça ben daha çok videolar sizler için paylaşacağım. Ee, ve özelden bakım yaptırmak istiyorsanız da WhatsApp iletişim numaram açıklama kısmında yazıyor. Birebir bakım çok daha farklıdır. Kişisel bakım oluyor ve her şeyi net olarak o zaman söylüyoruz arkadaşlar. Evet, yeni izleyenler için de kanalıma abone olun. Evet, şimdi bakalım bakalım sevgili Oğlak Burçları on bir ve yirmi Haziran'a kadar sizleri neler bekliyor olacak. Evet, ben önceden niyette bulundum arkadaşlar. Sizleri çok fazla bekletmek istemiyorum çünkü bazen çok zaman kaybı oluyor kartları karıştırırken. Önceden niyette alıyorum. Ve bakalım sizler için ne gibi mesajlarımız vardır. Parasal konular, evlilik konuları, iş konuları. Bakalım. Evet. Evet, öncelikle burada bazı güzellikler yaşanacak. Bazı güzellikler dediğim aşk konuları güzellikleri yaşanacak sevgili oğlaklar. Ee, burada iki vakte kadar muradınıza eriyorsunuz. Evet, muradınız gerçek oluyor. Ee, ya eski eşinizden size gelecek olan bazı teklifler var ya da hayatınıza yepyeni bir insanı alacaksınız görünüyor. İki vakte kadar büyük bir mutluluk olacaktır sizin adınıza. Ve yeni başlangıçlar yapabilirsiniz. Bu yeni başlangıçlar, hayatımda hiç kimse yok. Uzun süredir hayatımda hiç kimse yok ve artık hayatıma birini almak istiyorum. Evet, o hayatına o insanı alıyorsun ve büyük mutluluğa doğru da gideceğini de açıkçası zaten görünüyor. Ee, ben hani mutlu olabileceğimi bazen düşünemiyorum. Yani çünkü hayatımda hep bir mutsuzluk olduğu için ben hayatımda bazen mutlu olacağımı da düşünemiyorum diyen arkadaşlar da var. Ee, o yüzden de burada gördüğüm kadarıyla artık e, bazı kötü olayları arkada bırakacaksınız ve bütün sıkıntıları, problemleri bitiriyorsunuz. Çünkü evlilik yoluna doğru giden arkadaşlar var. Ve dediğim gibi eski eşleriyle de barışma ihtimallerinizin de çok yüksek olduğunu da aynı zamanda söyleyebilirim. Ve hayatımda hiç kimse yok. Ben hayatıma birini alacağım mı? Evet, alıyorsun. Çok da uygun, yani birbirinize uygun olan insanlarla tanışıyorsunuz.
Birazcık bazı korkularla yüzleşebilirsiniz. Yani bazı korkularla yüzleşeceksiniz. Yani bazen diyorsun ki, yani bazen böyle bazı oğlaklar çok korkuyor. Ee, işte acaba kötü bir şey olacak mı? Acaba, bence bu kadar korkuyu, kötü e, enerjiyi kendinize siz çektikçe daha da çok kötü enerjiler size ve korkular da, korktuklarınız da gerçek oluyor. O yüzden de kendinizi rahat bırakmanız gerekiyor. E, çünkü burada bazı korktuklarınızın aslında gerçek olmayacağını görüyorum. Yani çok büyük korkular var ama çok korktuklarınız da başınıza da gelebilir. Yani öyle de söyleyeyim size. Çünkü burada size şöyle bir şey demek istiyorum. Bir özgürlüğünüze kavuşuyorsunuz artık. Çok büyük bir özgürlük, çok büyük bir mutluluk, çok büyük bir güzellik sizlere doğru inşallah net bir zamanda e, ulaşacaktır görüyorum. Ve parasal konularda büyük miktarlarda elinize alıyorsunuz. Evet. Alıyorsunuz. Güzel paralar elde ediyorsunuz yakın bir zamanda ve boşanmak isteyenler için de evet özgürlüğünüze arkadaşlar kavuşuyorsunuz. Çevrenize birazcık dikkat etmeniz gerekiyor. Bazen sizi istediğiniz gibi sizi elinde oynatabilen insanlar var. Herkese çok fazla bence iyi niyetli düşünmeyin. E, çevrenizde, iş yerinizde size yanlış yapacak olan insanlar var. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Ve bazı kararlar burada sanki alınacak ama ben o kararları alamıyorum diyen arkadaşlar var. Yani aceleci kararlar vermek istemeyen arkadaşlar da var. Evet, bence aceleci kararlar almamanızı tavsiye edeceğim sizlere. Aceleci davrandıkça e, her şey böyle karman çorman hale gelebilir. O yüzden de tabii ki de birazcık aceleci davranmamanız gerekiyor. Sizin için en iyisi olacak. İşte bir iş mi kurmak istiyorsunuz? E, bunun için acele etmeyin. Bir adım atmak istiyorsunuz birine karşı, acele etmeyin. Aceleci kararlar vermeyin arkadaşlar. Her zaman ne diyoruz? Acele işe şeytan karışır. Evet, herkesi kendiniz gibi görmekten vazgeçin arkadaşlar. Yani herkesi kendiniz gibi görüyorsunuz. Herkesi çok iyi niyetli zannediyorsunuz ama bu kadar bence iyi niyetli de olmanıza gereken bir durum da yok. O yüzden de e, sizin için bu yakında gözünüzü açmanız gerekiyor. Evet. Haziran ayında göz, gözünüzü açın, gözünüzü dört açın arkadaşlar. Size zarar vermek isteyen insanlar var. Bazı insanların ikiyüzlülüğünü, bazı insanların ihanetlerini göreceksiniz ve zaten e, burada ihanet kartı şurada bir yerde çıkmıştı. E, ama e, teker teker açacağımız için o yüzden e, ve birazcık negatif enerjiler sanki üzerinizde kaynaklanıyor olabilir arkadaşlar. E, birazcık nazarlara, negatif enerjilere dikkat etmeniz gereken bir süreç. Evet diyorum ya, yani Bazı burada insanların hem kötülüklerini göreceksiniz. Dikkat etmeniz gereken bir süreç bu sizin için. Evet. Evet, bazı güzel bebek haberleri de alınacak bu arada. Hamile kalacak olan arkadaşlar var. Ee, iş yerinde problem yaşayanlar varsa rakipleriniz çok var. Sizi e, o iş yerinden çıkartmak isteyen insanlar var. E, ayağınızı kaydırmak istiyorlar ama siz bu iş için çok büyük mücadeleler vereceksiniz diye görüyorum ben. Evet, e, bu büyük mücadeleleri vereceksiniz. E, ve şu parasal konularda E, bu yirmi Haziran'a kadar dikkat et, tabii ki de on bir ve yirmi Haziran sürecinde parasal konularda birazcık ufak tefek problemler yaşayabilirsiniz. İş yerinde sorunlar yaşayabilirsiniz. Bazılarının eline evet geçecek olan güzel miktarda paralar var ama yine de siz harcamalarınıza dikkat ederseniz iyi olacak. Yani bir on bir yirmi Haziran'a kadar bir zorlu bir süreçten geçebilirsiniz. Ama ondan sonra tabii ki de bitecek. Çünkü ne dedik? İhanet az önce dedik. Gözünü dört aç diyorum sana. Çünkü gözünü açmazsan gözünü gerçekten açarlar. Yani öyle söyleyeyim size. İş yerinde, ailede, ailevi problemler e, sıkıntılı olabilir. E, bazıları ihanet, ihanete gerçekten gelebilir. O yüzden sadece dikkat edin dedim. E, sizin için e, bu yirmi Haziran'a kadar, yirmi Haziran'dan sonra tekrardan yine tabii ki de genel bakımlarınızı yapacağız. Ama dikkat etmeniz bir süreç sizin için. Parasal konularda dediğim gibi birazcık durgunluk olabilir. Bazılarına tabii ki de büyük miraslar kalacak. Bazılarına çok büyük zenginlik olacak ama bu herkes için tabii ki de geçerli olmuyor. Umarım arkadaşlar sizin için faydalı bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın.